Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere Bybit'e katılıp yeni ödüller kazanabileceğiniz etkinlikten bahsedeceğim. Kayıt olup KYC tamamlayan kullanıcılar 6 USDT. Sonrasında yatırımını yapan kullanıcılar ise 100 USDT'lik yatırıma toplamda 14 USDT artı iPhone 17 şansı elde edecekler. Nasıl katılım göstereceğiz? Bakın, katıl diyoruz. Linke tıklıyoruz. Ve buraya giriş yaptıktan sonra Register Now diyoruz. Zaten nasıl kazanabilirim diye sorduğunda cevaplamış bakın. Kayıt ol, KYC tamamla 6 USDT, ilk depozitini yap 4 USDT ve 100 USDT'lik bir depozit yaptıktan sonra da 10 USDT'ye kadar kazan ve iPhone 17 için bir şanslı yıldız hakkı elde et. Bu şartları tamamlayan kullanıcılar, umarım sizler de burada iPhone 17 şansını elde eden kullanıcılardan birisi olursunuz dostlar. Eğer sorularınız varsa sizler bana hem Telegram hem de YouTube kanalım üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda ve kazançlı etkinliklerimizde görüşmek üzere.